Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 16 Ekim Pazar İstanbul At Yarışı vereceğim. Arkadaşlar tahminlerime geçmeden evvel Bartın'da bugün 41 tane emekçimizi kaybettik. Allah'tan rahmet, mekanları cennet olsun diyelim arkadaşlar. Cenab-ı Allah ailelerine sabır versin diyelim arkadaşlar. Yaralı arkadaşlarımıza da Allah'tan acil şifalar diler. Arkadaşlar ikinci bir hususta bazı takipçilerimiz bana yorumlar kısmında mesaj göndermişler. Bana ulaşmak istiyorlar. Arkadaşlar ben şu anda bir WhatsApp grubum yok. Ondan dolayı ben ilk zamanlarda telefon numaramı böyle birkaç takipçime verdim. Yani emin olasınız ona bir nevi pişmanlık duyuyorum. Niye pişmanlık duyuyorum? Yanlış anlamayın arkadaşlar. Hepinizden özür dileyerek. Bir iş görüşmesindeyim, toplantıdayım. Telefon çalıyor, mesaj geliyor. Olmuyor arkadaşlar. Şu anda ben herhangi bir WhatsApp grubum yok. Öyle bir hizmetimiz yok. Hep bizim namımıza sizlerden herhangi bir ücret talep eden de olursa öyle bir şeye kapılmayın arkadaşlar. Benim herhangi bir WhatsApp grubum veya da ücretli bir şeyim yoktur arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar İstanbul tahminlerime geçmeden ben kısaca bir Ankara analizlerine bakalım arkadaşlar. Ankara'da ikinci altılı yanı yakaladık. Birinci altılı yanımız da 5'te kaldı arkadaşlar. Birinci koşuda başlayalım. 7 numara Tombul Berksoy geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. Buraya Yakarca geldi. Yakarca'yı arkadaşlar veren vermeyen ben diğer sefer bundan 3 ay evvel size alternatif bank olarak önerdim. Tam bir sıkıntısı vardı bu Yakarca'yı. Sıkıntısı var. Geri alındı. Bugün de Vedat Abiş'e kazandı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birinci altılı yanından da burada yattık. Kapaklıcan alternatif bankomuzdu. Kapaklıcan geldi. Tom Egan bankomuzdu. Tom Egan geldi. 3 numara Dyson Göl geldi. Sizlere önerdik. 4 numara geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. 7 numara Baş Kasap geldi. Sizlere önerdik. 2 numara Büyük Dünya geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. 1 numara Vahşi Kızı geldi. Sizlere önerdik.
3 numara Sirius Black bankomuzdu. Son ayakta 3 numara geldi. 735 TL gibi ikramiye verdi ikinci altılıya. Bunlar arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. En azından boş geçmedik. Bir cep harçlığıdır arkadaşlar. Hemen yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 3'ü çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılıya, saat 5'te dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 3'ü çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılıya başlar. Şartlı 4, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Burada ilk atım 1 numara Legi Lady Özcan Yıldırım'la. Daha sonra 10 numara Temurkan Vedat Abiş'le. Arkadaşlar 1-10 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız bu 8 numara Muharebe var. Alice Karataş'ta. Takiben bir taydır. Arası da olsa onu değerlendirebilirsiniz. Bir gün arkadaşlarımız 8 numarayı değerlendirebilir. Takiben bir taydır. Bir 5 aylık arası var. Bir gün arkadaşlarımız değerlendirsin. Saat 4'e çeyrek kala ikinci koşu. Birinci atlayan ikinci ayağıdır. Handikap 16. 4 yaşlı Araplar 2400 metre çim. Burada ilk atım 1 numara Yavuz Reis Cem Altun'la. Daha sonra 3 numara Ersavaş Görkem Özçelik'te. 7 numara Karakale Ali Yıldız'la. Arkadaşlar 1, 3, 7 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız 2 numara Arifcan Furkan Çetin'le, 4 numara Çınartay Saadettin Poyraz'la, daha da büyük oynayan arkadaşlarımız burayı haş yapabilir.
Saat 4'ü çeyrek geçe 3. koşu 1. atlayan 3. ayağıdır. Şartlı 4. 2 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik. Burada yaratın 1 numara Anadolu Zaferi Halis Karataş'la. Daha sonra 3 numara Urcan Han Özcan Yıldırım'la ve 2 numara Markus diyeceğim Vedat Abiş'le. 1, 3, 2. Saat 5'te 4. koşu grup 3. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim. Arkadaşlar burada ben kalemi 5 numara Ermon Ranger'e kırdım. İnşallah yarın bizi açık duruma düşmez. 5 numara Ermon Ranger Vedat Abiş'le banko diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar 6. koşuda Deniz'im var. Ahmet Çelik'te kendi ailesinin taydır. Ben orayı yıktım arkadaşlar. Ya ben biraz paraya gittim. Şayet Deniz Efe'yi burada 6. koşuda tek atarsanız Ermon Ranger'ın yanına 3 numarayı ve 10 numarayı değerlendirin arkadaşlar. 3 ile 10'u değerlendirin arkadaşlar. Yani ben kendi şahsi kuponumda 5 numara Ermon Ranger'ı birinci atlıgan üzerinde tek atacağım arkadaşlar. Ermon Ranger bankomuzdur. Saat 5.30'da 4. koşu, pardon 5. koşu, grup 1, 4'te yukarı Araplar, 1500 metre sentetik. Arkadaşlar burada 3 numara Kara Mustafa Vedat Abiş'le alternatif bankodur. 3 numara Kara Mustafa Vedat Abiş'le alternatif bankodur. Son yarışına aldanmayın arkadaşlar. Önce rakibi 2 numara Demir Perde Özcan Yıldırım'la. Daha sonra 1 numara Bayemir Mehmet Akyavuz'la. 3 alternatif bankodur. Önce rakibi 2, 1. Bir çizgi çekelim arkadaşlar. Bir oynayan arkadaşlarımız. 4 numara Kardeşcan Halis Karataş'la. 7 numara Sancar Mehmet Kaya'yla. 11 numara Yol Aras Mustafa Çiçek'le. Önde boş kalırsa çıktığı gibi bitirebilir bu Yol Aras. Mustafa Çiçek arkadaşlar bu tip grup koşularında favori atabilmez. Sürprizler sever. O da size paylaşayım. 11 numara Biliran Akın Sözen'le. Biliran da kaçak bir taydır. Herhangi biri bir sıkıntı yaşarsa diğer devreye girebilir. Ve son olarak da bu ara farklılaşan bir kaybe temsilcisi olan 14 numara Safari diyeceğim. Eşman Çizik'le. Bundan 14 gün evvel de söylerdim. Yazsam bir türlü, yazmasam bir türlü kaybetleri. Son olarak 14 numara Safari dedim arkadaşlar. Saat 6'da 6. koşu. 1. altılayan son ayağıdır. Grup 1, 3 yaşlı Araplar, 1400 metre sentetik. Burada 3 numara Deniz Efe, Ahmet Çelik'le Alternatif Banko diyeceğim arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Yarın %61 AGF çıkar arkadaşlar. Ben yıktım. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Ben yana iki tane rakip önereceğim. Öncelikli rakibi 4 numara Katoğlu. Akın Sözen'le. Bir aylık bir arası var. İyi bir dinlenerek geliyor arkadaşlar. Ben son olarak 6 numara Sarafim diyeceğim Halis Karataş'la. 3 Alternatif Banko'dur. Rakip 4 6. Saat 6.30'da 7. koşu. Handikap 22. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre sentetik. Burada 2 numara Bedasan Serdar Yıldız'la Alternatif Banko'dur. 2 numara Bedasan Serdar Yıldız'la Alternatif Banko'dur. Bir çizgi çekelim. Önceli rakibi 5 numara King Fury Özcan Yıldırım'la. Daha sonra 4 numara Yavuz'u Vedat Abiş'le. 3 numara Jack Sparrow Gökhan Kocakay'la. 10 numara Doğu Prensi Gökhan Bektaş'la ve 7 numara Raul diyeceğim Ali Yıldız'la. 2 Alternatif Banko'dur. Rakip 5, 4, 3, 10, 7. Arkadaşlar bir de şunu sizlerle paylaşayım. Vedat Abiş'i hangi yarışa görürseniz görün kupunuza yer verin arkadaşlar. Bu ara bu yerin formdadır. Onu sizlerle paylaşayım. Vedat Abiş'i yani affedersiniz hepinizden özür dileyerek yani en kötü şey bilse dahi yine yer verin arkadaşlar. Bu yeğenim bu arada formda. Onu da sizlerle paylaşayım. Saat 7'de 8. koşu. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1600 metre çim.
Diski seven arkadaşlarımız 5 numara Vaspurakan'a tek atabilir. Alternatif bankodur. 5 numara Vaspurakan Özcan Yıldırım'la alternatif bankodur. Güvenmeyen arkadaşlarımıza iki tane rakip önereceğim. 4 numara Pax Romana Vedat Abiş'le ve 2 numara District Tiger Emre Aktuğ'la. 5 alternatif bankodur. Rakip 4-2. Saat 7.30'da 9. koşu. İkinci altı son ayağıdır. Handikap 15. 4 ve yukarı Araplar. 1400 metre sentetik. Burada ilk atım 12 numara Gülboğa Metin Hamid ile. Daha sonra 10 numara Şehzade Emrah Aktuğ'la. 9 numara Jumbo Jet Mertcan Çelik'le. 8 numara Koşan Aslan Çağla Taş ile. 7 numara İleride Sürmeli Gökhan Kocakay'la. 4 numara Egetay Vedat Abiş'le. 5 numara Karagül Bey'i Ali Yıldız'la. 12, 10, 9, 8, 7, 4, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız bu 6 numara İtmeyi Rey bu aparatı kardeşimle bir sürpriz gerçekleştirebilir. Ve son olarak da 3 numara Baba Yavuz'u Saadettin Poyraz'la değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.